Kanalımızın YouTube topluluk üzerinden yapmış olduğu 3 ankete yoğun bir katılım oldu. Hala oy kullanmadıysanız kanalımızın YouTube topluluk üzerinden anketlerine katılabilirsiniz. 31 Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala YouTube topluluk üzerinden yapılan 3 ayrı ankete toplam 2000 civarında katılım oldu. Daha önceki katılım 1000 civarındaydı. Şimdi sizin vermiş olduğunuz oylarınıza bir göz atalım. İlk soruda Cumhur İttifakı İstanbul'da başarılı olabilecek mi sorusunu sorduk. Katılımcıların %16'sı evet, %77'si hayır, kararsızım diyenler ise %7 çıktı. Bu anketlerde ayrıca yorum da yapıp birbirinizle tartışabilirsiniz. İkinci soruda Cumhur İttifakı Ankara'da başarılı olabilecek mi diye sorduk. Katılımcıların %16'sı evet, %80'i hayır, kararsızım diyenler ise %4 çıktı. Üçüncü soruda ise EYT olarak siz hangi partiye oy vereceksiniz sorusunu sorduk. Katılımcıların %74'ü Millet İttifakı, %13'ü Cumhur İttifakı, %9'u HDP, diğerlerinin ise oranı %3. Kanalımızın ayrıca EYT ile ilgili bir anket daha yaptık. Ona da katılmanızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Anket hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.